Edildiniz, görevden alındınız gibi bazı e, maillerin, emirlerin gittiğine yönelik bilgiler geliyor. Bunlar kesinlikle uygulanacak emirler değildir. Bu e, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki bu paralel cuntanın, özellikle paralel cuntanın e, bir girişimidir. Bu konuda e, özellikle askerlerimizin, subayımızın, astsubayımızın, tüm askerlerimizin uyanık olması e, özellikle çok önemli. Bu konuda hiçbir askerimiz demokrasi dışı hiçbir emre itaat etmesin.
Evet. Sayın Bakan, Genelkurmay Başkanı'nın e, tutulduğu yolunda bir bilgi var. Öyle mi efendim? Bir de altın...
Haberler var, evet.
Tamam. Sizin e, temas kurduğunuz üst düzey komutan var mı Sayın Bakan?
Var, tabii ki var.
Öyle mi? E, bunun seviyesi ne, nasıl bize bilgi verebilirsiniz?
Tabii ki var. Bunu şu anda açıklamak doğru değil ama e, aldığımız bilgiler e, kesinlikle bunun bir emir, emir komuta zinciri içerisinde olmadığı, ki olsa bile kabul edilmez. Onu özellikle söylemekte de fayda var. Demokrasiyi kesintiye uğratacak, Türk milletinin iradesini gasp edecek, milletin sandıkta belirlediği meşru hükümeti devirecek hiçbir şeye zaten bizim olumlu yapma, yaklaşmamız, müsamaha etmemiz mümkün değil. Kaldı ki bu e, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde de bir cuntanın darbe girişimidir, kalkışma girişimidir. Buna da hiçbir askerimizin e, kesinlikle uymaması gerekir.
Evet.
E, bu noktadaki e, özellikle askerlerimize bu e, kalkışmayla ilgili e, verilen hiçbir emre uymamalarını e, özellikle söylüyorum Milli Savunma Bakanı olarak.
Elbette. Evet, elbette Sayın Bakan. Komuta kademesi e, de e, ne durumda? Onlarla ilgili Kara Kuvvetleri, Deniz Hava Kuvvetleri Komutanları, Jandarma Genel Komutanı.
Şimdi şu anda bu, bu kadar bilgiyle yetinelim ama e, dediğim gibi bu şu andaki bizim elimizdeki bilgi kesinlikle e, emir komuta zinciri içerisinde de yapılmış bir şey değildir. Kaldı ki öyle yapılsa bile kabullenmeyeceğimiz bir durumdur.
Evet.
Peki Sayın Fikri Işık.